Kuruluş Osman yeni bölümde neler olacak? Gündüz ölecek mi? Osman Bey nasıl kurtulacak? Yannis ve Sofya'nın hırçın planı ne? Ve Osman Bey'in Balgay ve Dündar'ı bitirme girişimleri. Hepsi ve daha fazlası bu videoda. Osman Bey, Dündar Bey'in kellesini obada bütün ahalinin önünde alsın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Ayrıca artık Ertuğrul Bey geliyorsa gelsin, fazla uzatmayın diyenler de videoyu beğenmeyi unutmasın. Şimdi analizimize geçebiliriz. Arkadaşlar, Gündüz Bey ölecek mi sorusundan önce Osman Bey nasıl kurtulacak sorusunu cevaplamak istiyorum. Sonrasında bağlantılı olarak sorulara cevap vereceğim. Osman Bey Samsa ile Bamsa Alp kurtaracaktır. Balgay ve Dündar'ın elinden kurtulan Osman hemen Gündüz Bey'i kurtarmak için bir baskın düzenleyecek ve orada bütün Moğol askerlerinin kellesini alıp Gündüz'ü kurtaracaktır. Gündüz Bey'in kurtulduğunu öğrenen Balgay deliye dönüp Osman'ı öldürmek için pusatları çekecektir. Fakat artık eli güçlü olan Osman Bey'in hiçbir korkusu kalmamıştır ve Balgay'ın planına da suya düşürecektir. Balgay'ın planlarına boyun eğmeyen Osman'ın tek derdi bu olmayacaktır. Osman'ı bitirmek isteyen Yannis ve Sofya Osman Bey'den önce ihtiyarları bitirmek isteyecektir. İhtiyarları tuzağa düşürdüğünü sanan Sofya hayal kırıklığı yaşayıp hüsrana uğrayacaktır. Kimse Süleyman Şah ve Ertuğrul Bey'e bu yolda ışık olan ve en büyük destekçileri olan Aksakallıların böyle bir tuzağa düşeceğini düşünmesin. Kulaca Hisar Fethi'nin gerçekleşmesi için planlarına hız kesmeden devam eden Osman hem kalede olsun hem de Moğollar üzerindeki baskısını artıran Osman Bey bu iki zorlu düşmanın kellelerini almadan Kulaca Hisar Fethi gibi kutlu bir fetih girişimine yeltenmeyeceğini çoğunuz tahmin edebiliyorsunuz. Anlayacağınız Osman'ın kutlu ve şanlı bu destansı yürüyüşü devam edecektir diyerek bir analiz videomuzu da burada sonlandırıyoruz. Sizler de Kuruluş Osman dizisini seviyor ve Dündar Bey'in kellesini alınmasını istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi seyirler, hoşça kalın arkadaşlar.